Çocuklar bakın, Yusuf'un elinde bir sürü oyuncak var. Yavuz Emre'ye hediyeleri Yusuf'un. Anneciğim sen neler getirdin Yavuz Emre'ye böyle?
Bu bana göre, bu bana göre içinde küçük şeyler var.
Yavuz Emre balığı gördün mü?
Değil mi?
Bak bu balık gidiyor.
Anne bunu açayım mı?
Bak böyle gidiyor. Açık ama Yavuz Emre'yi açtır oğlum, görsün. Onun hediyeleri bunlar. Yavuz Emre baksana neler var.
Patlatsana onu.
Nasıl patlıyor ki o? O patlayan bir şey değil. Bak Yavuz Emre, bak ne göstereceğim, bak şimdi bak bak. Aa, ama burada gitmiyor. Taşta gidiyor, halıda gitmiyor. Aa, o zaten <laughs> en çok arabayı sevdi içlerinde. <laughs> Sadece ona bakıyor, onu sevdi. Aa, o kutuyu açmanızı istiyor. Fatih Selim açsana o kutuyu. Onun içinde çok büyük bir araba var, onu beğendi. Bayıldı. Bakar mısınız? Bayıldı, neler söylüyor arabaya. Yavuz Emre nasılmış, beğendin mi teyzeciğim? Kocaman bir tır.
Bu çok küçük.
Onu verme, onu verme. Küçük olanları vermiyoruz ağzına atmasın diye. Ne çıktı içinden?
Bunu yutamaz.
<gasps> Bir tane de araba çıktı, gördün mü? Ne kadar sevindi.
Bunu yutar. Bunu yutar.
Evet, onu yutar, onu da verme bence.
Şunu yutar mı?
Zaten şu diğer onu da yutar. Bence ne yap biliyor musun? Şu arabalar bunun olsun. Bak böyle konuyor. Yavuz Emre bak böyle, bak. Bak böyle. Böyle bak.
Bunlar Yusuf'unla bizim bunlar.
Evet onlar sizin. Onlar Yavuz Emre'nin değil. Nasıl bir şeymiş o ya? Yusuf hala açamadın mı?
İki tane alsaydınız ya.
Dişinle açma anneciğim. Hayır, ağzını açma. Pis pis çünkü, ağzını açma. Kutular pis olur. Çok kötü pislenir ağzın. Mikrop kaparsın oğlum. Öyle açmayın paketleri. Baksana balığı da beğenmiş. Onu da sevmiş. Fatih Selim o balığı taşa koysana bak şuraya yere. Halıda gitmiyor. Onu bir görsün nasıl gittiğini. Geri geri niye yaptın? İleri doğru. Heh. Bak kuyruğunu sallaya sallaya gidiyor ya. Çok tatlı. <laughs> Beğendin mi oğlum bunu?
Bunları yutar.
Beğendin mi? Balığı beğendi mi acaba? Niye yutsun oğlum? Onlar bayağı büyük. Onları yutamaz.
Bunu açamıyorum.
Yusuf en çok neyi sevdi biliyor musun? Şu arabaları sevdi içlerinde.
Bir dakika şuradan açabilirim.
O kadar şeyin içinde gitti arabaları sevdi. Heh, dök bakayım şimdi. Ancak açabildik ya. <gasps> Yavuz Emre bak neler döküldü buraya.
Ama yutar.
Baksana. Hayır yutamaz oğlum, o kocaman şeyi nasıl yutsun? Sadece araba sürüyor. En çok onu sevmiş. Baksanıza sadece onunla oynuyor. <laughs> En çok onu beğendi. Baksana Yavuz Emre, sana bir sürü dinozor gelmiş. Bunlarla da oynasana oğlum. Yusuf'un sana hediyeleriyle oyna. O kocaman tırla oyna. Evet.
Onlarla oyna. Bunların hepsi senin.
Ben bunu açıyorum.
Aç ama onu bebeğe vermeyin, tamam mı? Onun parçaları küçük onların. Aa, güzelmiş ya Fatih Selim. Bakayım, göstersene o nasılmış. Vay, çok iyi. Yusuf da açsın, onunkini de bir görelim. Bakalım onunki nasılmış.
Sırayla oynayacağız.
Aç bakalım anneciğim. Evet, sırayla oynarsınız. Bakayım Yusuf ona. Asker mi o? Aa, küçük küçük parçaları var. Onu Yavuz Emre'ye vermeyin. Aldı götürüyor oğlum. Bak orada sürecek. En çok orada sürmeyi seviyor ya. Oraya götürdü. <laughs> Bakın orada sürüyor. Kocaman tırı götürdü. <laughs> Herkes kendi halinde. Herkes kendi oyuncağıyla oynuyor. Yavuz Emre de kendi oyuncağıyla oynuyor. O kadar çok mu beğendin ha teyzeciğim? Çok mu güzel?
Evet ya.
Aa, seslere bak, ne sesler çıkarıyor bak. Çok beğenmiş bence. Bir de sesli sürüyor. Sesli sürüyor bir de ha. Çok güzelmiş ya. Tam onu sürmeye göre yer bulmuşsun kendine.
Ama oraları çiziyor.
Bak bak bak. Çizsin oğlum ya. Ne yapalım artık? Olan olmuş zaten. Çok seviyor oynamayı. <laughs> İyi oyunlar size. İyi eğlenceler çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.